Pa- Para mı veriyorum yoksa?
Merhabalar. Yok, al, almıyoruz da vermiyoruz da bedava yapıyoruz.
Niye ya, bedava iş olmaz ya.
İnşallah belki güzel güzel patlatırsan belki olabilir.
Yarın altılı ganyan açılıyor yarın.
He, onu da söyle. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Vallahi Tayyip Erdoğan sağ olduğu sürece devam yani.
Neden?
Her şeyden ağzımız var, gözümüz var, kulağımız var, görüyoruz yapılanları, her şeyi.
Mesela neden?
Başka kime vereceğim?
Ondan dolayı Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tabii canım. Sonuna kadar yani.
Tamam.
Ha.
Ganyan da başlıyor dedi.
Olsun ben oynama, içme kardeşim, sana git de içme diyor adam yani.
Efendim estağfurullah. Ya efendim Pervin Buldan bir açıklama yaptı H D P eş genel başkanı. Dedi ki bizimle işbirliği yapmak isteyenler gizli saklı değil, açık ve serbest öyle yapacağız dedi.
Amca Tayyip Erdoğan gelmeden önce ben kardeşimden yüz lira para alamıyordum yani.
Çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Mark var diyordu, dolar var diyordu, bilmem bir şey var diyordu. Ben bir milyon yapmam. Banka bana yüz milyon verdi. Ben Tayyip Erdoğan geleli iki tane bahçe katı aldım. Bir de emekli oldum. Şimdi birinden de kiralıyorum. Hiç kimseye minnet etmiyorum, anama babama, hiç kimseye. Param bitti mi gidiyorum bankadan. Kredimi de çekiyorum. Param var Allah'a şükürler, emekliyim. Her şey güzel.
Her şey güllük gülistan, sıkıntı yok.
Sağlık, selamet. Çalışırken kalp krizi geçirdim. Vatandaş telefon etti, ambulans geldi aldı götürdü iki bin on dörtte. Anjumu yaptılar, yemeğimi verdiler, getirip eve yatırdılar. Raporlu maaşım çalıştı.
Daha ne yapayım diyorsun?
Yani geçen cuma yine anj oldum. Yine iki tane damarımı açtılar. Yemeğimi hemşireler hastanede yedirdi Mehmet Akif Ersoy'da. Cuma günü anj oldum. Şu anda elli beş yaşındayım. on sekiz yaşına indim yani. Ben daha ne isteyeceğim yani?
Hizmet var.
Hizmet var sonuna kadar yani. İhtiraz yok yani.
Hemşire hemşire bana yemek yedirir.
İhtiraz edenler
Ne kadar güzel.
yemeğimi hemşireler yedirdiler. Doktorlar benim damarlarımı açtılar. İki saat yoruldular benim için. Dedim ki memlekette Ali çok dedim. Gittiği yere kadar gitsin, yoruldunuz hocam dedim doktorlara. Adamlar dedi biz görevimizi yapıyoruz. Benden para almadı, pul almadı adamlar yani. Saç teli gibi benim şeylerim, damarlarım o hale gelmişti. Pırtılaşmış kan. Açtılar tül perde gibi yani beni.
Allah hizmet yapanlardan razı olsun.
Sabahsağlam beni iyileştirdiler, evime gönderdiler. Sen gidemezsin, biz senin yanında bir refakatçi gönderelim. Tek başına dediler, düşersin yolda dediler.
Öyle de gönderdiler.
Evet, eve de gönderdiler. Ben daha ne isteyeyim yani ya.
Abi son soru. Ayasofya biliyorsun bin dört yüz elli üçten bin dokuz yüz otuza kadar cami, e, cami idi.
Evet.
Müzeye dönüşü, tekrar cami olma ihtimali var. Camiye dönüşsün mü dönüşmesin mi? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Ben Ayasofya'yı bekliyorum yani. Yani oranın daha önce cami miydi, kilise miydi bilmiyordum.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığı zaman, kiliseydi İstanbul'u aldığı zaman Fethin sembolü camiye dönüştürdü.
Kiliseymiş herhalde eskiden.
Evet, camiye dönüştürdü. bin dört yüz elli bin dokuz yüz otuz dörde kadar dört yüz seksen yıl.
Şu anda ibadet, ibadethane olarak görev yapacakmış herhalde duyduğuma göre.
Evet, camiye dönüştürdün diyorlar.
Evet, iyi olur yani Türk milleti yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede yani biz şeyden yan gidenler de var da. Şimdi onlara da karşı değiliz. Herkesin ibadet yeri ayrı yani. He.
O zaman camiye dönüşsün.
Şimdi ben dönüşsün.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.